Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Protek genel amaç temizleyici. Bir de fara deneyelim. Bu arabanın farı çok fazla sararmamış bu taraf ama gene de sarılıklar var. Şu öteki farı yeni. Şimdi bakalım bir sıkalım. Üzerine sarartıları aşağı doğru çözdüğünü görebiliyor musunuz aşağıya?
Evet, sarartılar gidiyor.
Bu arada şunu şöyle belirteyim. Ürünün rengi sarı diye şey yapmayın. Ürünü de göstereyim şöyle size arkadaşlar. Sarı, ürün aslında şeffaf arkadaşlar. Sarı falan değil ürün. Sıktığım zaman da yani şöyle bir şeye sıkayım. Bak bu bezin üzerinde köpük. Şeffaf köpüktür ürün. Farın üzerindeki sarartıları çok güzel söküyor. Bak bak aşağı şuraya bak.
Aynen. Sarı pas gibi söküyor.
Ha, güneş lekeleri. Bunlar vernik atıklar arkadaşlar. Ağlıyor resmen, far ağlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bir şey demiyorum, ürün konuşuyor.
Ağlamak istiyorum.
<laughs> Ağlamak istiyorum diyor. Genel amaç temizleyici Protek. Bizim de arkadaş Malatyalı olmak buradan geliyor. Elimiz bol arkadaş, sıktıkça sıkasımız geliyor ya. Allah. Gelmişken şu farda sarılık yok ama. Şunda gerçi bunda hiçbir şey yok ha. Bu far temiz ya. Kaza yapılmış bu araba, çamurlukla far değişmiş ki hamurlar gene sürtmüş bak.
Aynen.
Ama sen şimdi bak buna sıkayım. Bu sarartı yok. Bak fazla pek bir şey akmıyor. Görüyor musunuz?
Aynen, bunda bir şey.
Bak. Bunu göstermek için yapıyorum bilerek. Arabanın farı yeni olduğu için bak sarartı görüyor musunuz? Aynı mal. Sıkıyorum, bunda akan öyle sarı, sarı, sarı lekeler yok. Beyaz normal sıvı.
Aynen.
Şey yapmış.
Orijinal.
Şimdi gel buraya bak kardeşim. Aşağısı zaten sapsarı, aşağı kadar suyu akıtıyor. Bak. Gördün mü? Bak tampon aşağı akanlara bak. Vallahi ben bir şey söylemiyorum. Ürün kendi konuşuyor. Şimdi gelelim şunu bir silelim bakalım farı. İlk etapta bu sarartıyı farı da tozunu almamıza rağmen sıfır bezini hale getirdi ya. Eskisinden daha iyi oldu Mustafa'cığım.
Yani parladı ya.
Ya.
Şunlara bakın.
Baksana. Tamam o sıfır far ama bak bunda herhangi bir şey akıntı yok. Orada kaldı. Bak. Şurayı sileceğim. Bunda herhangi bir şey yok. Burada kaldı. Burada bir şey olsun. Parlasın, temizlensin. Önemli değil. Ama bunda güneş yanı olmadığı için şey yaptım. Öteki farda içten de tabii solma var. Ama dıştaki solmaları patır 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 şu an çizik. Şu şöyle söyleyeyim sizlere. Yani ürün işini yapıyor burada. Daha hala üzerinde de var. Bak biraz da elimize şey yapak. Daha var üzerinde arkadaş ya.
Şu an elimizde gerek birazcık. Ben işi yaptım mı sağlam yapmayı seviyorum arkadaşlar. Böyle baştan sağmayı istemem.
Temiz iş.
Tabii. Otomobil ben çektiğim videolarda bak iyice sararttı, azaldı bak şu an artık beyaz su gelmeye başladı. Görüyor musunuz?
Aynen.
Beyaz sıvı gelmeye başladı. Ben yaptığım işlerde üç kağıtçılık sevmem. Ürün neyse onu söylerim sizlere. Şimdi biraz su dökeyim üzerine. Yani ürünü elimize dökek. Şöyle. Arkadaş. Ben bir şey söylemiyorum, fark konuşuyor galiba.
Diğerine yetişti.
He?
Onun gibi o tertemiz oldu.
Ona yakın oldu. Artık zaten şey çıkmıyor. Sarartı çıkmıyor üzerine. Değil mi?
Aynen.
Bayağı güzel oldu. Ya senin döşemelerde de bayağı işe yaradı.
Aynen.
Şu arabayı da şöyle kenarına yapmıştık. Ona bir gösterelim. Ondan sonra kapatalım. Bu arabanın sahibini pek tanımıyoruz. Onun için pek yormak istemedik bunu. Ama şu iki far arasındaki farkı görürseniz bakın şu köşeye çok az bir şey yapmıştık. Köşede çok az bir şey vardı. Şurada çok ufak bir yere yaptık ama bunu yapsak çok daha etkili görünür orada. Şuraya bakarsanız karşıdan bakalım şöyle bir arabamıza. Araç sahibi dedik arabanıza şey yapacağız. Evet, farlar kendini belli ediyor artık. Yani bu ürünü hakikaten ben beğendim arkadaşlar. Şu şeylerde nasıl bir etki gösterir onu da bir test etmek istiyorum aslında sizinle beraber. Hazır şey yapmışken şu logoları merak ediyorum. Logo. Hyundai logosu var ya, Honda Hyundai logosu.
Evet.
Ürün yarı şişesi bitirdik ha.
Parlattı gibi.
Yani yine bize şey yaptı logoyu değil mi? Ama farda efsane işe yaradığını gördük arkadaşlar. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Arkadaşlar Protek yerli malı, yurdun malı. İsteyen bunu kullanmalı diyelim. Otomobil Pilot kanalını takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.